Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi geçen videoda arena atlamamıza çok az kalmıştı. Bir el kalmıştı. Bugün de arenaya atlayıp biraz oynamayı düşünüyorum. Maça başlayalım. Evet, bakalım karşımıza kim gelecek. Hmm, Baro diye birisi geldi. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Ben başlamayacağım her zamanki gibi, ilk o başlasın. Arkadaşlar oyunun seslerini de kapattım çünkü videoda çok fazla geliyor. O yüzden kapattım. İskeletor satmayı düşünüyorum ortadan. Bir de mini pekka atalım şuraya. Tamam. Savunduk ya. Dart Goblin de atalım şöyle. Tamam. Oduncu bırakalım. Yoksa mini pekka vuracak bayağı. Tamam, oduncu gider, belki vurabilir. Bir şey atmazsa vurur biraz. Tamam, güzel. İki tane vurdu. İksirimiz de olsun, bir şey atmayalım. O da bir şey atmıyor. Bakalım cadı attı. Kıvılcım atacağım. Şuradan atayım kıvılcımı. Tamam. Başka ne attı? Okçular attı. Sorun yok. Elektrojlar atalım şöyle. Çok güzel savunacağız. Hadi. Tamam, cadıyı kesti kıvılcım. Çok güzel. Tanklasın diye önden de bir mini pekka bıraktık mı tamamdır. Çok güzel. Çarpmayı tutalım ya, her an iskelet sorusu atabilir. Varsa tabii ki. Yokmuş. Tamam, kıvılcım onu keser. Balona desteklemeyelim de dart atalım. Ah be, vursa iyiydi. Neyse, vuracak zaten. Güzel kıvılcım. Alırız kuleyi. Tamam, oraya aldık. Çok güzel. Şimdi biraz iksirimiz olsun. Oduncu balon yapalım sağ taraftan. Tamam. Şimdi güzel bir hasar çıkarabiliriz bence. Evrimli cadı attı, biraz sorun oldu bu. Tamam, yine de iyi hasar verir miyiz? Veremeyiz gibi. Bir tane vurdu. Olsun, güzel. Evrimli elektrojleri atalım. Hepsini bir sektirsin, kessin bunları. Güzel. Çok güzel. Alev topu varmış ya. Neyse, ölmedi, bir şey olmaz. Arkasından dart atalım. Çarpma tutalım elimizde. Mini pekka at. Tamam. Dart biraz vuracak da. Bek arkadan kılıcımla çıkalım. Ki süre az kaldı ya. Oduncu balon yapacağım köprüden de. Tamam. Şöyle oduncu balonumuzu yapalım. Alırız herhalde kuleyi. Ortadan da mini pekka atalım. Adam bırakmış zaten. Hadi üç taç çekeriz inşallah.
Hadi üç taç gelir mi? Geldi, çok güzel. Adam bırakmış zaten maçı. İlk elimizden üç taç çektik. Maçı kazandık. Bakalım arena atladık mı? yirmi altı kupa verdi. Belki atlayamamışızdır. Kutu geldi, açalım hemen. Evet, arena atlamışız arkadaşlar. Güzel. Yeni arenaya ulaştık. Bu arada şu kartlar açılmış. Hemen ödülümüzü açalım. Altın verdi. Tamam. İkinci elimize girelim. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Ditti geldi karşımıza. Evet, her zamanki gibi o başlasın. Altın şövalye attı. Çıkarmış kart herhalde. Oo, bayağı vurdu ya. Tam şöyle. Öfke de attı. Neyse, oduncu attım ben de. Çarpma atalım. Biraz vurur oduncuya. Tamam, güzel. Bir tane vurdu. Öndeyiz. Bekleyelim. İksirimiz de olsun. Bakalım adam ne oynuyor. Binici attı. İskelet ordusu atalım. İnşallah deprem falan yoktur. Bir tane vurdu. Şimdi bekleyelim yine. Tomruk varmış. Tamam. Böyle köprüden bir dart goblin atalım. Biraz hasar versin bari. Ne yapalım? Deste dönsün. Yavru ejder attı. Hemen elektro ejder. Ha da yavru ejderi de on dört seviyeymiş. Şunu nasıl böyle? Elektro ejderhayı mini Pekka ile destekleyeceğim. Ki can az kaldı. Desteklemeyelim. Boş iksir harcamayalım. Şimdi bekleyelim. İksir olsun. Ne attı? Elektro ejder attı. Mini Pekka atalım. Yani ne olunca atalım. İksir kalmadı ya. Özelliğini basacak kesin de. Oo, iskelet ordusuna tuttu orayı. Hadi bakalım. Ama iksir zararına girdik. İksir de olsun da. Bekleyelim. Biraz arkadan kıvılcım çıkacağım. İksir de olunca. Böyle bir dokuz iksir olsun, bırakayım kıvılcımı. Bıraktım. Öf, kıvılcım bırakınca bininci attı ya. İksir yok. Bir yer hasar yiyeceğiz mutlaka. Tamam, güzel. Dart savundu güzelce. Mini Pekka atacağım önüne kıvılcımın. Atalım şöyle mini Pekka'yı. Oduncu da atalım. Kıvılcımın elektriği gitti ya. Şöyle çarpma atayım hemen ben oraya. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Balon da atalım şöyle. Altın şövalyenin canı ne kadar fazla ya, ölmüyor. Yine mi elektroyu daha atalım. Balon bir tane vurur. Oy, çok güzel. Tamam. Hemen şuraya eski torsu atalım.
Elektro ejderha alamayacak yavru ejderi. Dart Goblin attım. Şimdi arkadan bir kıvılcımla mı çıksak? Şöyle bir çarpma atalım. Tamam, arkadan bıraktım kıvılcımı. Tamam, altın şövalyeyi de mini pekka attım. <laughs> Öfkeyi boşalttı, güzel. Şu anda öndeyiz ya, kazanırız gibi. Birinci attı, hemen iskelet ordusu bırakalım. Önüne oduncu balon atacağım bir de. Güzel hasar veririz bence. Dart Goblin de atalım. Bu sefer de Valkyrie attı. Oh çok güzel, iki tane öfke, biri bizim ama. Tamam güzel, maçı kazandık. Evet, emojimizi de atalım. iki x'de deste güçlü olduğu için kazanabiliyoruz iki x'e gelince. Evet güzel, kutuyu da açalım hemen. Oklar geldi. Hemen şuradan sandığı açalım. üç yıldız para. Hep para veriyor zaten. Bir maça daha girelim. Bakalım karşımıza kim gelecek? Fathan Redrin. Bakalım iyi oynuyor mu? Bizi yenebilecek mi? Kulesinin seviyesi de on ikiymiş. Önde. Biz biraz gerideyiz bu maç. Neyse. Elektro ejderha dönmedi daha. Yani yok, başlangıçta dart verdi. Dartla savunacağız. Oo, domuzcuk da attı. Domuzcukları iskelet atalım. Güzel, tamam. Ee, önden bir mini pekka bırakayım, savunsun. Tanklasın. Oo, dart çok güzel. Dart kuleye vuruyor. Dart bayağı vurdu. Dart çok güzel. Tamam. Allah, dart bayağı vurdu. Öndeyiz şu anda. Hemen avantajlı duruma geçtik. Orada adamın on üç seviye okçuları var. Kılıcımı atmadım şimdi. İkisimiz çok yok. Tamam. Köprüden dart atacaktım, vazgeçtim. Şu goblin gitsin. Atalım şöyle. Elektro ejderhayı çevireceğiz zaten, az kaldı. Sağ köprüden bir oduncu balon mu yapsam? Ama riskli diyecektim, hemen mezarlık attı adam. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Cehennem ejderhasına bir çarpma bırakayım ben şöyle. Tamam. Kule alır cehennem ejderhasını. Oduncu da atalım. Oduncuya baktı. Tam kule aldı. Oh, çarpmamız yok. Aha, oduncunun öfkesi düştü. Mini Pekka vurdu bir tane. Çok güzel. Çok güzel. Şu anda bayağı avantajlı durumdayız. Yine iskelet ordusu atacağım. Evet, iskelet ordusu atayım. Cehennem ejderhası gitmesin evrimli ya. Şimdi iki x'e giriyoruz. İksirimiz dokuz falan olsun. Arkadan kılıcımla çıkalım. Ş- şuradan çıkalım. Valkyrie vursun kılıcım.
Tamam. Oduncu balon yapacağım yine ama mini Pekka ekleyeceğiz bu sefer. Şöyle mini Pekka'yı koyalım. Abo. Canım ejderha sattı. Dart Goblin'i atalım şöyle. Tamam, oduncu balonu sağdan yaparız. Tamam, dart tuttuk. Mezarlığı çok güzel. Hemen oduncu balonu da yapalım. Tamam, güzel savunduk. Şimdi atağa çıktık. Bakalım. Sağ kuleyi alabilecek miyiz? Alamayacağız muhtemelen. Çarpma atayım şöyle, okçular ölsün. Ölmedi on üç seviye olduğu için. Neyse, bombayı ölürler şimdi. Tamam, bayağı hasar verdik, güzel. İskelet ordusu atalım. Dart Goblin atalım. Oduncu atalım. Tamam. Güzel. Bu maçı da kazandık. Güzel ya, güzel kupa kasıyoruz. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.